Gönüller coşsun, o kupalar sana helal ol, gel de buralar bayram olsun.
Arda senden çok şey bekliyoruz. Portekiz'de de bizi şaşırt ve öyle bir gol at ki taksiye binsen iki yüz lira yazsın.
Gürcistan defans çok güçlü bir takım. Bugün de çok iyi savunma yaptılar ama ona rağmen üç golü atmayı başardık.
Bence Salih'in kritik müdahaleleri çok.
Samet. Haydi zafere! Türkiye! Türkiye! Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.
Gerçekten Türkiye harika bir başlangıç yaptı.
Evet.
E, maçın artıları ve eksileri nelerdi sence?
E, maça bence çok iyi başladık. Çok, çok tempolu başladık. İlk başlarda çok iyiydi. Çok baskılıydık. E, sonra biraz düşüşler yaşadık. Çok fazla Gürcistan e, pozisyonu izledik. Bu da biraz takımın demoralize olmasına neden oldu bence. O yüzden performansımız düştü. E, ama e, ikinci yarıda e, daha arttırdığımızı düşünüyorum. E, Mert'in golü olsun ilk yarıda, ikinci yarıda da Arda Güler'in golü olsun. Süperlerdi. Bence çok iyi gollerdi. Zaten e, milli takımımıza gurur duyuyoruz. Her zaman destekliyoruz. En sonunda Kerem'in boş kaleye golü de çok eğlenceli ve son anda böyle taraftarı iyice coşkulandıran bir gol oldu.
Evet.
Ee, çok gururluyum, çok seviniyorum. Ee, umarım bu başarılarımızı devam ettirmeye devam ederiz. Umarım her maçımız böyle olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Son olarak e, maçın oyuncusu sence kimdi?
Ee, maçın oyuncusu tabii ki ben Arda Güler olduğunu düşünüyorum. Zaten hepimizin favorisi.
Harika bir gol attı.
Harika bir oyuncu, harika bir gol attı. Ee, ama tabii ki de e, diğer oyuncularımızın da e, desteği büyüktü. Özellikle Kenan'ın offside golünden offside olmasına çok üzüldüm. Bence Kenan da harika bir oyuncu.
Ayağının ucuyla.
Evet, ayağının ucuyla çok e, ufak bir e, pay vardı. Keşke Kenan da gol atsaydı. E, ama bir dahaki maçlara diyorum. Umarım e, böyle devam ederiz. Çok mutluyum.
Evet, normalde taraftarın sesi programında biz sabit duruyorduk ama şu an yerimizde duramıyoruz. O yüzden kalabalığa doğru gireceğiz.
Bir oluruz yolunda, hadi bastır, gönüller coşsun. O kupalar sana helal ol, gel de buralar bayram olsun.
Evet, nasıl değerlendiriyorsun maçı? Ee, çok taze, evet alalım.
Abi çok iyiydi. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaraylı var, Beşiktaşlı var.
Özlemişiz değil mi?
Evet evet bütün taraftarlar birlikte gerçekten çok eğlenceliydi. Hani Türkiye'yi çok güzel maç oynadı yani. Arda Güler gol attı. Çok güzel gol attı hem de. Yani boşuna Real Madrid'e gitmedi. Onu hak etti yani.
Burada var ya, harika bir görüntü var ya. Gerçekten harika bir görüntü. Ben de size şöyle kolumu atayım. Bu çekimi böyle yapalım.
Okey.
Evet, senden başlayalım. Son şampiyonsun. Ee, nasıl değerlendiriyorsun milli takımı?
Ya vallahi iyi değerlendiriyorum. Ee, savunma yönünde biraz sıkıntılarımız var. Herkes biliyor bunu zaten. Ama bugün iyi bir savunma çıkarttık. Savunma olarak e, eksiksiz oynadık.
Evet.
Samet de ekstra oynadı vallahi. Hiç beklemiyorduk bunu açıkçası. Helal olsun diyorum.
Peki sana sorayım. Ne düşünüyorsun bugünle alakalı?
Ee, arkadaşım da dediği gibi savunmada pek beğenmedim takımı açıkçası ama Samet çok ekstra oynadı. Ee, oyuncularımızın bireysel performansının bu kadar iyi olması umut verici. Turnuvalarda bunlar çok önemlidir. Ee, Arda'nın yine böyle goller atacağını bekliyorum.
İnşallah.
Kendisi Messi gibi yaydan köşeye bırakmaya başladı.
Harika adım almadı mı vururken ya?
Mükemmel, mükemmel. Tam Messi dedim yani izleyince. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Milli takımda gurur duyuyoruz.
Peki son olarak Türkiye sizce bu turnuvada nereye kadar ilerleyecek?
Ben çeyrek diyorum. E, kura şansı gelirse yarı neden olmasın?
Alacağız abi kupayı ya.
Siyah beyaz görmeye alışık olduğumuz Egemen bugün kırmızı beyaz.
Bugün yer siyah gök beyaz değil, yer kırmızı gök beyaz dedik.
Evet.
Ee, zor maçtı ama ya. Ya ben ee, Gürcistan daha kolay yeneceğimizi düşünüyorum ama kazandık. Önemli olan kazanmamız. Çünkü son iki turnuvada da kötüydük açıkçası. Ama ee, Portekiz'e Çek maçları zor geçecek. Ee, son dakika gol atmamız için önemliydi. Yani inşallah iki ikiye gireriz. Ama yine kanser olduk yani ya. Zaten bir otuz beş ile kırk beş arası Santos Beşiktaş'a döndü olay. Pas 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 pas. Ama inşallah gruptan çıkarız. Buradayız yani. Maçlara geleceğiz.
Bugün parti var. Ne düşünüyorsun?
Çok eğlenceli ya, çok keyifli.
Evet.
Çok özlemişiz ya. Gerçekten çok özlemişiz.
Peki.
İnanamıyorum ya.
Peki bu harika maçta sence maçın oyuncusu kimdi?
Ya başta aslında endişelerim de vardı ama bence Salih'in kritik müdahaleleri çok...
Samet.
Samet
Haydi zafere! Türkiye! Türkiye! Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.
Ya.
Evet. Ee, bu bir parti yayını, haberiniz olsun şimdiden.
Ya tabii şöyle söyleyeyim. Yani her şeyden önce tabii ki Samet'in kritik müdahaleleri başta aslında endişe ettirdi ama Samet'in kritik müdahaleleri bence çok önemliydi. Onun dışında Arda bence inanılmaz bir iş yaptı. Kendisini de Real Madrid'de asla kiralık verilmeyeceği şekilde kanıtladığını düşünüyorum. Çok ciddi şekilde. Bugün en önemli şey benim açımdan milli takımda gördüğüm şey mücadeleydi. Ben bugün mücadeleyi gördüm. Ben bugün ikna oldum. Evet, son golü belki rahat bir gol attık kontradan ama iyi dayandık. Bunlar da çok önemli şu anda milli takım için. Gol yemememiz, gol yemememiz lazım. Belki defans hattında evet sabit bir on birimiz yok. Sakatlıklar yüzünden sıkıntılar yaşıyoruz ama dayanmayı bildik, başarmayı bildik. Sonunda Gürcistan'ı yendik. Bence çok önemliydi. Gürcistan da bence Türkiye'yi gözüne kestiriyordu burada baktığınız zaman.
Tabii.
Ama sonuçta Türkiye'nin buradan puan alması, üç bir maçın bitmesi, averaj her türlü son gol de olsa çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Türkiye'nin buradan puan almasıyla birlikte gözümüzü cumartesi Portekiz maçına diktik. Çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Avrupa maçının Portekiz maçında buradayız.
Portekiz maçında burada mıyız?
Artı hanımefendi arkadaşlarımız da buradalar. Onları da davet ediyorum.
Derken?
Gelmeyen hanımefendi arkadaşlarımızı da, bugün bize katılamayan hanımefendi arkadaşlarımızı da davet ederek buradayız. Hep birlikte burada coşkuyla beraber Portekiz'i devirebileceğimizi düşünüyorum. Berlin'de taraftarın desteği bizim için çok önemli. Almanya'da Bence çok kritikti. Umarım çok çok daha başarılı olacağız Türkiye milli takımı olarak.
Evet, harika bir başlangıç. Sana maçın oyuncusunu soracağım.
Arda Güler diyorum. Arda Güler Real Madrid'in as on bir oyuncusu olduğunu gösterdi bugün. Ee, Mbappe ayağını denk alsın.
Eyvallah. Peki nereye kadar ilerleyecek Türkiye?
Yani ben çeyrek final, yarı finali zorlayacağımızı düşünüyorum. Şanslı bir kura çekersek.
Bu oyunla yarı finalde olur.
Peki o zaman oyunu senle değerlendirelim. Ee, bugün artılar ve eksiler nelerdi sence?
Defansımız biraz sıkıntıydı. Merih çok geç girdi bence. Biraz daha toparlanabilirdi defansımız. Evet. Ama forvet mükemmel. on numara.
Evet kardeşim, ne düşünüyorsun bugünle alakalı?
Vallahi şu an çok mutluyuz. Bağırmaktan sesim boğazlarım ağrıyor ama çok mutlu olduk. Çok e, iyi top oynadık ama savunmada sanki biraz eksiklerimiz var gibi hissediyorum. Samet Aydın bugün bence çok farklı oynadı. Çok e, önemli müdahaleleri vardı. Ama güzeldi, kazandık. Ba- Böyle başlamak çok önemli. İnşallah istediğimiz yere kadar gideriz.
Ne düşünüyorsun? Harika bir başlangıç oldu bizim için. Ee, düşüncelerini alalım.
Ee, kesinlikle katılıyorum. Euro iki bin yirmi dörtte çok güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Gürcistan defansı çok güçlü bir takım. Bugün de çok iyi savunma yaptılar ama ona rağmen üç golü atmayı başardık. Yani çok mutluyum. Umarım gruptan birinci olarak çıkarız. Son on altıya da kalır. Hatta umarım kupayı alırız. Başladığımız gibi de devam ederiz umarım diyerek.
Peki maçın oyuncusu kimdi sence?
Ya hepsinin çok iyi oynadığını söyleyebilirim ama Arda Güler'in attığı gol benim favorim oldu. O yüzden Arda Güler demek istiyorum çünkü inanılmaz bir gol attı.
Muazzamdı.
O yüzden Arda Güler'den yana kullanacağım oyumu.
Evet, harika bir başlangıç. Direkt düşüncelerini alayım maçla alakalı.
Çok hızlı başladık. Baskılı başladık. Ee, zaten rakibimiz bize göre kat kat zayıf bir rakipti. İlk golü hızlı bulduk. Mert Müldür çok güzel bir gol attı.
Harikaydı.
Harika bir goldü. Burası zaten kıyamet günü gibi oldu sevinçten. Ardından çok erken bir gol yedik.
Evet, ona, ona, ona değineceğim birazdan.
Demoralize etti bizi biraz. Ama sonrasında bizim Wonderkid'imiz Arda Güler. Seni çok seviyorum Arda. Bizi aşırı güzel bir golle sevindirdi. Finalde de Kerem'i de Kerem Aktürkoğlu inanılmaz bir koşu.
Finalde Kerem Aktürkoğlu.
Zaten burada öyle bir hava oldu ki sanki o büyük taarruza hep birlikte çıktık tekrardan. Son anda bir depar ve ardından o gol. İnanılmaz bir coşku, inanılmaz bir sevinç. Ben takımımı tebrik ediyorum sonuna kadar. İnşallah sonuna kadar da güzel bir şekilde gideceğiz ve kupayı da alacağız inşallah.
Harika bir gece olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Umduğumuzdan da farklı bir şeydi.
Sanki arkada bir skoru tahmin ettim dedin. Doğru mu duydum?
Evet, e, maç öncesinde yine bir televizyon kanalı geldi. E, benimle konuştu. Ben bu arada Volkan Tanışmaz yönetmenim.
E, kadroyu çok beğenmedim fakat Gürcistan gibi futbol ekolünde çok düşük yerlerde olan bir takıma karşı İ T K K'da olsa üç bir kazanacağımızı ve Arda Güler'in bir gol atacağını söylemiştim. E, nitekim de e, tahminlerim tuttu fakat ben e, açıkçası şunu söylemek gerekirse skora baksak da ne kadar eğlensek de ben oyunu beğenmedim. Çünkü kadro yapımıza bakarsak e, şampiyonaya çağrılan kadro ve çağrıldıktan sonra sakatlıktan dolayı geri dönen oyuncular e, dinamik taşlarımızdı. Bu bizi çok yargılayacak ve çok etkileyecek. Özellikle Çağlar Söyüncü'nün olmaması, Ozan Kabak'ın, Cengiz Ünder'in, Enes Ünal'ın olmaması bizi çok zorlayacak. Samet'e çok güvenemiyorduk ama Samet Akaydın bugün gerçekten bizi ipten aldı.
Evet.
Tabii belki de bir maçlık mıdır? Umarım üç maç devam eder, gruptan çıkarız. Hedefimiz şu kadroyla açıkça söylemek gerekirse çeyrek finali görürsek ne mutlu ama kalbimizden geçeni soracak olursanız yine bir final.
Tabii ki kupa.
Ee, buradan özellikle de e, İstanbullulara sesleniyorum. Kadıköy'de Kalamış'a gelin. E, şampiyonanın tamamı burada. İstediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. E, ben bir sanatçı olarak e, sizden daha çok futbol sever olmak istemiyorum. Siz benden daha iyi olun ve buraya gelin. Hoşça kalın.
Abi gitme bir saniye.
Evet.
Son olarak bu maçın skorunu bilmişsin.
Evet.
Portekiz maçıyla ilgili de bir kehanet at, seni öyle bırakalım.
Tamam, ona kehanet demeyelim aslında. Portekiz'in kadro yapısı e, tabii ki e, Portekiz'in kadro yapısı e, Avrupa'nın aslında çok çok üstünde.
Analiz mi diyelim?
Çünkü e, devamlılıkları, istikrarları var. Aşağı yukarı on altı yıldır e, iskelet aynı kadro. Bakın şöyle söyleyeyim, Ronaldo'suna Pepe'sine kadar ama oraya gençleri serpiştiriyor. Bu da
Rafael Leao en çok çekindiğim futbolcu.
evet, bu gençleri yerleştirirken sistemi de bozmamış oluyor. Bu yüzden açıkça söylemek gerekirse biz defans kurgusunu iyi yapamazsak Portekiz karşısında hezimete uğrarız. Ve ben skoru şöyle söylemek istiyorum. Lütfen bana kızmayın. dört bir mağlup olabiliriz Portekiz'e karşı. E, golümüzü de açıkçası Hakan Çalhanoğlu atar. Çünkü kendisini seviyorum, beğeniyorum. Ama şu anda parlayan bir yıldız var, Arda Güler. Ee, ona çok güveniyoruz. Gelmiş geçmiş en büyük, en kariyerli futbolcumuz nasıl Arda Turan'sa şimdi sırada yine adaşı olan Arda Güler geliyor. Arda, senden çok şey bekliyoruz. Portekiz'de de bizi şaşırt ve öyle bir gol at ki taksiye binsen iki yüz lira yazsın.
Ne düşünüyorsun? Harika bir gece.
Yani bence çok güzeldi, çok heyecanlıydı, inanılmaz eğlendim. Burada böyle bir atmosfer olması da inanılmaz güzeldi. O yüzden Kadıköy Belediyesi'ne önce teşekkür edeyim ben. Onun haricinde çok heyecanlıydı, çok güzeldi. Desteklerimizi sonuna kadar sürdüreceğiz zaten.
Maçın oyuncusu kimdi sence?
Aa, benim favorim mi yoksa maçın favorisi mi?
Maçın ya bu maç kim en iyi oynadı Türkiye adına?
Arda Güler diyebilirim ama ben Kenan Yıldız'ı daha çok beğeniyorum.
Kenan.
Evet.
Kenan da bugün iyiydi aslında. Özellikle ilk e, maçın ilk yarısında denediği pozisyon.
Evet. Evet. Offside oluyor galiba o. Offside'a düştü.
Evet, e, gol evet offside'e oldu ama öncesinde de sol ça- sol çaprazdan bir şut çıkarttı, çok sert.
Ben onu kaçırmışım galiba.
Öyle mi?
Evet, ben onu kaçırmışım.
Neyse, Portekiz maçında atsın ve bunu kaçırmayalım bu sefer.
Tamam.
Tamam.
Öyle yap.
Peki ekstra ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Herkesi buraya bekliyorum yani çok keyifli. Buradan sonra buradayız şu an.
Peki.
Valla çok güzel bir maçtı. Çok keyif aldık. Ben bir Trabzonsporluyum. Yanımda Fenerbahçeli arkadaşım var, Galatasaraylısı var. Hep beraber bağıra bağıra keyfimizi aldık.
Arda Güler'i buradan tebrik ediyorum. İnşallah çok çok daha büyük bir futbolcu olur. Çok güzel maçtı, çok keyif aldık.
Peki sana sorayım.
Müthiş bir atmosfer. Burada insanların gerçekten böyle kol kola el ele maçı izlemesini gerçekten özlemişiz. Euro iki bin sekiz ruhunu burada tekrar yaşadığımı hissediyorum. Ben çocuktum o zamanlar. İnsanların o balkonlarda izlediği eski Türkiye'yi, insanların kol kola izlediği eski Türkiye'yi gerçekten özlemişiz. Müthiş bir atmosferdi. Maça zaten tek kelime etmeye gerek yok. Ya inşallah bura, burada yarı finali finali inşallah görürüz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok mutlusun.
Çok mutluyuz. Acayip mutluyuz. Sıra Portekiz'de. Portekiz bizi beklesin. Bu futbolu, ikinci yarıdaki futbolu Portekiz oynarsak Portekiz'de yeneceğimizi düşünüyorum. Ama ilk yarıda yani Beşiktaşlar kızmasın. Beşiktaş gibi oynadık. Kızmasınlar bize. Mutluyuz. Galibiyet aldık. İnşallah çeyrek final, yarı final, final göreceğiz. Her zaman Türk milli takımımızın arkasındayız. Gün birlik olma günüdür. Fenerbahçe Galatasaray değil artık. Milli takım için savaşacağız.
Kesinlikle.
Yani böyle olmamız lazım.
Sence peki nereye kadar gidecek Türkiye bu turnuvada?
Gruptan çıkarsak eğer daha iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Ama inşallah yani gönül ister ki final oynayalım, kupayı alalım ama bu yani Avrupa'da bizi sevmiyorlar ya. Yani Avrupa'da bizi sevmedikleri için. Ya inşallah, Ya inşallah gönlümüz kupayı almak istiyor.
Alır mıyız kupayı?
Buradan da tüm sevenlerime sevgilerimi gönderiyorum.
<laughs> Eyvallah, görüşürüz. Mükemmel bir birliktelik hem Almanya'da hem Türkiye'de. Ee, nasıl değerlendiriyorsun? Harika başladığımızı düşünüyorum.
Zaten ev sahibi sayılırız. Almanya'da inanılmaz bir tribün yaptık. İnanılmaz bir ruh, futbolcuların ruhu, taraftarın ruhu. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Zaten yıldız, milli yıldızımız Arda Güler. Bambaşka bir gol, bambaşka bir sevinç. Çok sevinçliyiz. Sonu da güzel olur inşallah.
Peki Türkiye'yi bu, bu turnuvada nerede görüyorsun? Nereye kadar gidecek?
En az son on altı, en fazla da yarı final olarak görüyorum. Yalan olmasın.
Ne düşünüyorsun? Nasıl başladık sence?
Yani şöyle çok duyguluyum gerçekten.
Evet.
Bize güzel bir galibiyet hediye etti milli takım. Zaten Almanya'da e, turnuva. Biz de ev sahibi sayılırız orada. E, zaten rakip kapandı bize karşı ve bu maçın zaten zor geçeceği belliydi. Aslında bence Portekiz maçı bu maça bu maçın özelinde daha güzel geçecektir. E, en az ben çeyrek final bekliyorum. Onun üstünü tabii maç maç gideceğiz artık. Çeyrek final bence hayırlı olsun Türkiye'ye.
Ya ilk otuz dakikada maçın fişini çekebilirdik. O, iptal edilen golümüz var. Hemen ardından bir gol yedik. Orada bir moraller bozuldu ama ikinci yarıya işte devre arasında hocamızın herhalde yaptığı konuşmayla moralli bir şekilde çıktık. Skoru elimizde tuttuk ve golleri bulduk. Arda'nın mükemmel golüyle öne geçtik. Son dakikalarda da hocanın değişikliğiyle skoru sağladığımızı düşünüyorum. Üçüncü golle tatlı oldu. Üstündeki kiraz oldu pastanın üstündeki. İnşallah gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Almanya'da ev sahibi olduğunu düşünüyorum ben de aynı şekilde. Takımımıza başarılar diliyorum.
Evet, mükemmel bir başlangıç.
Başlangıcı finalde harika oldu. Ne düşünüyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Hazırlık maçlarından sonra çok bir umudum yoktu. Özellikle Samet'ten hiç umudum yoktu. Samet'ten beklemediğim kadar iyi bir performans. Takımca genel iyi bir performans. Direkt hani bütün topçularımızda. Ya biz eğer böyle oynamaya devam edersek en az çeyrek finali görürüz diye düşünüyorum.
Peki Montella'nın değişikliklerini nasıl değerlendiriyorsun?
Montella'nın değişiklikleri bir tane zorunlu değişiklik hariç gerisi yerinde bir değişiklikti diye düşünüyorum. Ve eğer dediğim gibi böyle devam edersek bayağı ilerleriz diye düşünüyorum.
Peki ağzına sağlık, çok teşekkür ederim.
Ya inanılmaz bir atmosfer vardı burada. Ee, özlemişiz böyle duyguları. Yani gönül isterdi bir Euro iki bin sekiz havası olsun ama olacak gibi de. Yani tekrar Ardalarımız var. Hakan Hakan Çalhanoğlu var. Yani müthiş duygular içerisindeyiz. İnşallah bunun devamını getirirler. Ee, buradan Arda'yı da çok seviyoruz. Erken yumruk göklerde ya sen de yenilsen kalbim hep sende.
Bu sefer ben de katılacağım.
Maç söylerken yumruk göklerde yensen yenilsen kalbim hep sende.
Ee, maçın oyuncusu kimdi?
Ya aslında çoğu kişiye göre Hakan Çalhanoğlu olabilir ama kesinlikle ben de katılıyorum.
Arda Güler! Arda Güler oley! Arda Güler!
Arda Güler neden?
Arda Güler oley!
Çünkü oyun kurmasından çok belli zaten. Attığı gol mükemmel bir gol. Hatta kesinlikle Euro iki bin yirmi dörtte yılın golü seçilebilir yani bence.
Kesinlikle.
Evet, olabilir, evet, evet.
Yani e, diğer kısım bireysel mükemmel takımız. Sadece biraz daha oyun taktiği olarak biraz daha geliştirmemiz lazım bence.
Bravo! Peki e, şunu şunu soracağım sana.
Bir dakika, bir dakika abi, dur abi, dur abi.
E, defansif olarak bir zafiyeti var mıydı sence takımın?
Biraz daha.
Yani ben sanki birazcık Gürcistan kolay pozisyon buldu evet. gibi düşünüyorum. Son dakikalarda da maç berabere bitecekti neredeyse. E, bunun nedeni ne sence?
Ya kesinlikle kanat oyuncularımızın ileri çıkıp bazı pozisyonlar geri dönmemesine alakalı.
Evet.
Hatta soldan geldiklerinde hemfikir miyiz abi bunda?
Evet, yani orada bir Mbappe olsa.
Evet, yani şimdi
Ya
Kesinlikle yiyeceğimiz iki gol, üç gol.
bugün bugünkü rakip Gürcistan, e, yarın hani İspanyalar, Fransalar, e, hani bu savunma bize zorluk çıkarır mı diye sorayım.
Gürcistan. Evet.
dört gün sonra Portekiz maçı var.
Evet.
Yani o şekilde Ronaldo geldiği şekilde biz bitmişizdir abi.
Mesela Rafael Leao olacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani kanatlarımızı biraz daha çalışmak lazım. Gittiğimiz zaman dönmeyi de bilmek lazım. Soldan çok geldiler, sağdan çok geldiler. Ha, bazı kısımlarda Ferdi müdahale etti zaten. Ama yine de soldan çok pozisyon yakaladılar. Yakalamamak lazım. Ama ön stoperler Abdülkerim olsun. Bugün muazzam herkes.
Çok mutluyuz, çok güzel. Yani ben on sekiz, yirmi bir yaşındayım. İlk defa yaşıyorum böyle bir duygu. Yani iki bin sekiz var ama çok küçüktük daha böyle.
Kaç yaşındaydın o zaman?
beş yaşındaydım.
Kaç
Bir Almanya maçını hatırlıyorum hayal meyal. Çok mutluyuz. Bayağıdır böyle bir şey yaşamadık. En son Fransa maçları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Öyle çok mutluyuz yani.
Peki nereye kadar gidecek Türkiye bu turnuvada?
Ya turnuva, turnuva eleme usulü olduğu için maalesef belli olmuyor. Ama en azından güzel oyun oynayacağımızı düşünüyorum her maçımızda.
Evet, ne düşünüyorsun? Harika bir gece. üç puan, üç gol sendeyiz.
Tabii ki öncelikle burada harika bir atmosfer var. Buradaki bütün seyircilere çok teşekkür ediyoruz. Bunun dışında turnuvada inanılmaz kaliteli ayaklarımız var. Arda olsun, Yunus olsun, Kenan olsun inanılmaz yeteneklerimiz var. Onun dışında orta sahamız, defansımız, forvetimiz, kalemiz. Bugün hepsi çok iyiydi. Tabii ki bir de turnuva Almanya'da. Bizim bir de burada gurbetçilerden kaynaklı seyirci avantajımız var. Yani burada çıkıp Almanya ile oynasak kesinlikle bir seyirci eksikliği hissetmeyeceğiz. Bunların hepsi birleştiğinde bu turnuvada inanılmaz bir şansımız var. Türkiye'nin en az çeyrek final oynaması gerektiğini düşünüyorum. Takımımızdan çok umutluyuz. Hepsine başarılar diliyorum. Arda Güler'i de ayrıca çok tebrik ediyorum. İnanılmaz bir topçu, inanılmaz bir ayak. Bizim hepimize çok umut veriyor. Bu turnuvada ondan çok şey bekliyoruz. Saygılarıma, sevgilerime teşekkür ederim.
Harika bir gece, harika bir başlangıç. üç puan, üç gol, ne düşünüyorsunuz?
Abi mükemmel oynadık. Herkesin eline ayağına sağlık. Öncelikle Samet'le tebrik ediyorum. Son golden önce çok kritik müdahale etti. Onun dışında Kerem Aktürk gol attı. Çok mutluyum. Arda Güler'in golüne de çok tebrik. Bu arada bizim bütün gollerimiz mükemmeldi. Hak ettiğimiz galibiyeti aldık.
Gerçekten ya mükemmel başladık yani.
Aha.
O Mert Müldür'ün golü, Arda'nın golü, hani
Mükemmeldi.
Abi Mert.
hepsi jeneriklik, hepsi turnuvanın golüne aday yani hani.
Abi son pozisyonda Samet'in o topu çıkarması, ardından bizim kullanmamız, Kerem'in gol atması. Biz yıkıyorduk burayı. En son burası yıkılıyordu.
Aynen öyle. Süperdi yani.
Mükemmel bir gece yaşattılar bize. Her şeyle teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Çok mutluyuz.
Eline emeğine sağlık herkesin.
Herkesin emeğine sağlık diyoruz.
Çok mutluyuz. Arda Güler'in golünde özellikle Mert Müldür'le Arda Güler'in golünde çok şey yaptık. Tabii üçüncü golle zaten bittiğini hissettiğimiz için gayet güzel, mutlu bir geceydi bizim için. Her şey çok güzeldi. Bütün gollerde çok sevindik. Muazzamdı her şey.
Peki. Son olarak Türkiye sence bu turnuvada nereye kadar ilerleyecek?
Ya isteğim final olması tabii ki. Yarı final olsa da yeterli. Oraları görmek istiyorum.
Harika bir gece abi. Ee, maçın yıldızını soracağım. Genel olarak Türkiye'yi bugün nasıl gördün onu soracağım. Sendeyiz.
Ya çok durgunluk. Yani sakatlıklar ya da önümüzdeki maçları düşüncesiyle mi bilmiyorum ama Gürcistan'a ya da herhangi bir takıma bu kadar böyle pasif duraraktan, pres yapmadan e, bir maç beklemiyordum ben. Zaman yani maçın herhalde üçte birinde beşli defansa döndük falan. Benim için çok şaşırtıcı şeyler bunlar ama turnuva için olabilecek şeyler. Hani Montella en iyisini biliyordur deyip desteğe devam etmemiz lazım. Bir maçta da e, yani bizim bir de sürprizlerimiz var biliyorsun. Yani Gürcistan'a böyle oynayıp soru işareti yaratıp Portekiz'de bir anda e, dünyayı da şaşırtabiliriz. Yani turnuvalar hep böyle renk getiriyoruz. İnşallah da böyle olur.
Ki zaten abi baktığımız zaman Türkiye e, turnuvalara çok kötü başlardı hep.
Evet.
E, iki bin sekizde Portekiz'e kaybederek başlamıştık vesaire.
Aynen.
E, ya bugün de oyun olarak kötü başladık sanki ama skor çok tatmin edici bence.
Oyun olarak aynen. Felaket.
Ya turnuvalarda çünkü böyle beş fark, altı fark çok zor gözük görülür. Yani Türkiye'nin iyi başladığını düşünüyorum. Sence yani normalde kötü başlayıp yarı final falan görüyorduk böyle hani Euro iki bin sekiz olsun özellikle. Sence bu sefer kötü başlamamız kazanmayla oldu. Final görür müyüz?
Final ne güzel şey söyledin sen. Final yani harika olur ama ben bir de kötü başlayıp iyi devam ettik diyorsun ya. Ben bir de şuna bakıyorum. Bizim sakatlıklarımız çok fazla başlarken diğer takımlarda o kadar yok. Ama sakatlıkların iyileşme ihtimali var ve çok kilit isimler bunlar. Onlar iyileştikçe vites artırırsak tadından yenmez. Yani diğer tarafta hani kimse sporcu sakatlığı istemez ama olası sakatlıklar da onları etkilerse hani bir Mbappe'yi gördük, burnu kırıldı kırılmadı ne oldu bilmiyoruz. O tip şeyler başka takımlara hani dezavantaj olup biz de kendi içimize avantajı bulursak o zaman belki evet sürpriz denen bir şey bizi bulabilir. Belki finali, yarı finali görebiliriz.
Bence de çok güzel bir maç oldu kanka. Güzel bir üç puanla başladık. Ve Portekiz maçı e, cumartesi günkü maç bizim daha için daha önemli şimdi. Daha önemli oldu bizim için. Ya o maçı ya beraberlik diyorum ya da kazanacağımızı düşünüyorum. Hani Portekiz maçı
Ha, bir, e, bir sıfır çifte şans diyorsun Portekiz maçına.
aynen aynen öyle düşünüyorum o maçla ilgili.
Ki Çekya maçında kazandığımız yerde zaten e, bu duruma göre çıkıyoruz.
Aynen kanka.
E, peki nereye kadar gidecek bu turnuvada Türkiye?
Ya kanka ben isterdim ki ya gönlümden çeyrek finale kadar gitmeyi isterdim. Hani çeyrek finalde de Sırbistan'la eşleşelim. Çifte vatandaşım ya. Hem Sırplar hem de Türkler.
Ha. Kimi desteklersin?
Güzel olur. Tabii ki de Türkiye.
Evet, ben bu anonsu ben bu anonsu geçmek istiyorum. Şu an babam yanımda. İlk kez babama ya da ailemden birine ilk kez soru soracağım. Evet. Babam, ne düşünüyorsun? Ee, harika bir başlangıç oldu sanki.
Evet, çok güzel bir geceydi. Çok mutlu olduk, çok sevindik. Takımımızdaki tüm futbolcuları tebrik ediyorum. Sanki kendi evimizde gibi oynadık Almanya'da.
Evet.
Seyirciler hiç susmadı. Top Gürcistan'ın ayağındayken müthiş bir yuhalama, ıslıklama, bas, baskı altında bıraktı.
Baskı altında bıraktı taraftar.
Ee, tabii ki oyuncuların mutlaka morali bozulmuştur. Bir ara baskı yedik ama savurmasını bildik. Şans bizden yanaydı. Üç tane gol attık. Ama Arda Güler maşallah bambaşka.
Bambaşka.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Allah gittiği yolda, yürüdüğü yolda sonuna kadar gitmeyi nasip etsin. Çok seviyorum o çocuğu. Yani gollerini seyretmeyi, onu seyretmeyi ama gol sevincini yapmadı.
Evet.
Evet, gol sevincini yapmadı bu maçta. Ee, acaba ondan mı yoksa e, bilemiyorum.
Fazla adrenalin.
Olsun. Onu bir kusur olarak görmemek lazım. Çok seviyorum. Takımımızın başarılı olacağına inanıyorum. Kadromuzun.
Nereye kadar gidecek sence peki?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Eğer Montella takımlara göre e, böyle E, takımları iyi analiz ederse, baskı yiyeceğimiz daha kuvvetli takımlara göre defans ağırlıklı, bugünkü Gürcistan maçındaki gibi daha e, ofansif e, kadrolar kurarsa, planlı olursa bu çocuklarla biz iyi yerlere geleceğiz.
Yani planlı olursa direkt.
E, iyi işler yapacağız. Çünkü genç bir kadro, güzel bir kadro, iyi bir jenerasyon.
iki bin sekizde de böyleydi. Genç genç dinamik bir kadro vardı.
Evet. Evet. İyi bir jenerasyon yakaladık. Yedeklerimiz oynayanlar kadar güzel. Yusuf Yazıcı, yani gördünüz işte e, adam topla ilk buluşmasında direkle karşılaştı. Çok iyi olacağını zannediyorum. İyi bir kadromuz var, güzel bir kadromuz var. İnşallah iyi yerlere gideceğiz.
İyi. Peki o zaman.
Sağ olasın. Allah Allah size de başarılı olmayı nasip etsin.
Buradan eve artık. Evet. Evet. O zaman o zaman videoyu kapatalım.
Sağ olun.
Buradan da eve gidelim mi?
Sen bilirsin. Olur.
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 O zaman videonun sonuna geldik diyelim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum.